Merhaba, bugün de bez bebek yapacağız. Bugünkü yapacağımız bebeği birkaç video serisi halinde yayınlamayı düşünüyorum. Çünkü uzun sürecek, yapımı oldukça meşakkatli olacak. Tek bir videoda mümkün olmaz büyük ihtimalle. Bu bebeği en baştan itibaren yapacağız. Yani kalıbını birlikte çıkaracağız, kumaşını birlikte seçeceğiz, yüzünü boyayacağız, saçlarını yapacağız, kıyafetlerini, elbisesini vesaire hepsini en baştan sıfırdan yapacağız. O sebeple de uzun sürecek. Hemen böyle bir kalıp nasıl çıkarılır ya da kendimiz kalıp oluşturabilir miyiz ona bakalım. Öncelikle bebeğin formunu düşünmemiz gerekiyor. Oturur halde mi olacak yoksa ayakta durur halde mi olacak? Bunlar ayakta durabilen bebekler. Hani pek oturması müsait değil. Bezine ayakta durabilen bebek yapalım. Bir tane. Onun önce bedeniyle, orta kalıp yani bedeniyle başlayacağız. Bedenine şuradan şöyle yuvarlak olarak başlıyorum. Boyu, beden boyu hemen hemen şöyle şu kadar olmalı. Şöyle küçük bir bebek olmasın. Boyun üst, alt beden diye düşünelim. Oradan hemen şu kadar boyun uzunluğu olsa, çünkü başta dikilecek buna. İki nokta koyuyorum. Şu boyundan bahsediyorum. Omuzlar şuraya gelmeli. Şöyle. Omuzlardan biraz geniş. Şöyle kalça olmalı. Şu şekilde geldik. Bu omuzlar niye biraz daha dar? Çünkü buraya bir de kollar eklenecek sonradan. Kol takılacak. O yüzden. Tabii kalça genişliği çok fazla olmasına da gerek yok. Omuzları şöyle getirdiğimizde zaten anlayacağız. Şuralarda olabilir. Sonra şöyle bacak girintisini yapabiliriz. Şöyle şu şekilde bir kalıbımızı kabataslak oluşturduk. Bu kalıbın istediğimiz kadar uzatabiliriz. Simetrik haliyle çıkarabilmek için mutlaka ortadan ikiye katlamamız gerekiyor. İkiye katlayıp kesmemiz gerekiyor. Şimdi bu kalıba göre bir Bacak ve kol çizeceğiz. Bacaklardan başlayalım. Bacakları demiştik ki ayakta duracak. Yani hani bükülme olmayacak ama olabilir, yapabiliriz. Onu da bacağı diktikten, doldurduktan sonra anlatacağım. Bacakta bedenin şu boyutundan biraz daha büyük olmalı. Mesela şu beden boyu, bacak şurada olmalı. Ayakta durabilir yaparsak eğer şu boyutun tam ortasını bulmamız gerekiyor. Bunu siz ölçerek de yapabilirsiniz. Ben şu an tamamen göz kararı yapıyorum ve göz kararı bir kalıp nasıl çıkarılır onu anlatıyorum. Evet, şimdi de demiştim bacağı anlatıyorum. Bacak ayaktan itibaren başladığımızda boyutunu daha iyi anlarız. Ayakta duracağı için birazcık aşağı doğru eğimliyim. Yani çok değil. Ondan sonra topukta şöyle biraz yukarıya şöyle. Şurada ortası demiştik. Oradan şöyle hafif bir çıkıntısı var. Şöyle geliyor. Aşağı doğru eğim vermezsek bacakta bir ayakta durmada kasılma olacaktır. Burayı şöyle üçgen böyle bir ağız biçimde açık bırakmamız daha iyi olur. Burası bilek kısmı. Çok da ince bilekli yapmamamız gerekiyor. Şöyle yukarıya çıkıyorum. Şurada diz var. Diz bükümü. Ondan sonrası da komple bütün şuraya eğim yaptım. Burası diz. Burası düz geliyor. Şurada ayakta şöyle bir üçgen var. Birazcık büyüttüm. Şöyle de topuğumuz var. Şimdi yani hani bunu çizerken daha net keskin çizgilerimizi en sona saklıyoruz. Şöyle birazcık daha kalın çizmek istiyorum baldır kısmını, şu kısmı. Şu dizini, bunu da halletmiş olduk. Hemen kola geçiyorum. Kol boyutu da yine bedeni çizdikten sonra oluşturabiliriz. Hani ne kadar olduğunu. Ben onu böyle yine aynı seviyede başlayacağım şurada. Kollar da normal, ben düz çiziyorum kolları da. Onun boyutu da bedenle hemen hemen, yani şu boyun ölçüsünden alırsak, şuradan alırsak, çünkü kafa buraya gelecek. Yani boyun şu kadar görünecek, çok fazla görünmeyecek boyun. O yüzden şuradan aldığımızda kol şuraya falan gelmeli. Eliyle birlikte komple.
Şu kadar el olsa yine kolu da 3 halde, yani şu boyut arasında 3'e bölüyoruz. O 3'ün de 2'ye bölüyoruz, pardon. Orta kısmını alıyoruz. Bir parça, ikinci parçanın da şu kısmı bize eli verecek. Şöyle bir baş parmak yapalım. Yine şöyle çok kalın olmamak şartıyla kolumuzu da çizdik. Yani burası orta kısmı, burası bilek, burası da omuz kısmı. Bu böyle geldiğinde, yani şu ölçüyü şöyle alıp şuraya koyduğumuzda omuz ve kolumuz burada olmuş olacak. Yani şuradan göstereyim, yine kalçaya yakın olmuş olacak. Şöyle de yapabiliriz. Mesela misal. Burada da bacak olacak. O yüzden. Şimdi bu üç kalıbı keseceğiz. Kesmeden önce direkt kafa kalıbına geçelim. Kafa çok çeşitli yapılabiliyor. Daha yuvarlak bir form verebilmek için ortadan dikişli olabiliyor, 4 parça halinde olabiliyor, 3 parça halinde olabiliyor. Ortadan dikiş koyarsak arka dikişi oluyor, ön dikişi oluyor. Bunu tamamen kendimize bağlı bir şey. Benim burada bir kafa kalıbım vardı ama onu çıkaracaktım. Çıkarmayacağım şimdi. Onu da biz şuradan ölçü alalım. Şöyle şu kadar dedik. Onu da nereye koyalım? Şuraya aslında çizebiliriz. Şurası ve şurası. Şöyle 1, 2, 3, 4. 4 tane nokta koyduk. Oradan şöyle bir yuvarlak yapalım. Şöyle gelelim. Şöyle indirelim. Bu her zaman için mesela şu çizgiden de gelebilirim ama biraz genişlettim. Çünkü bu her zaman için diktiğimiz anda küçülecektir. Ay, onu mu taşıdın bana? Teşekkür ederim annem. Koy buraya. Bir saniye, hemen geliyorum. Evet, en son başı anlatıyordum. Nasıl çizeceğimizi. Kafa kısmının kalıbını. Ben bunları da beden ve bacak kol kalıplarını da bir temize çektim. Birazcık daha kalınlaştırdım sadece. Farklı hiçbir şey yapmadım. Bu beden kalıbını nasıl çıkaracağız kağıttan? Onu şöyle ikiye katladım ve o şekilde kağıdı da ikiye katlayarak kestiğimde ikisi de eşit oldu. Simetrik oldu. Bu arada eski takvim yapraklarını kullanıyorum ilk kalıp çıkarmada.
Bir de bacak kalıbını. Bacak kalıbını da tamamen çizerek yapıyoruz. Biliyorsunuz ki ayaklar her zaman için biraz aşağı doğru eğimli oluyor. Yani şöyle dimdik şu şekilde olduğunda dikişte biraz kasıyor. Çünkü içinde dolduracağız elyafta. 3 boyutlu görünecek şu an. O belli olmadığı için. Kolda bakın gayet uyumlu. Hatta bacak da şöyle bir koyduğumuzda boyutu da, bebeğin boyutu da burada böyle belli olmuş oldu. Bu kalıplardan içini doldurduğumuzda bebeği birazcık daha şöyle yarım santim kadar küçük olacak bebek. Yani bu kalıpların boyutundan biraz küçük olacak. Şimdi başını hemen halledelim. O küçük olacak kısmını unutmadan biz bir baş kalıbı çizeceğiz. Öncelikle şurada görünmesini istiyorum. Yani boyun kısmı şu kadar görünecek. Şöyle yapalım boyutunu. Şuradan itibaren çene gelecek. Şöyle bir çene. Şöyle. Tamamen göz kararı 4, yani bir kare içine alacağım aslında. Kare. Dikdörtgen hayal ediyorum. Kare hayal ediyorum. Hani tamamen geometrik şekillerle gideceğiz. Şimdi evet, biraz dikdörtgen olduğunu varsayarak kenarlara şöyle çizgiler çektim. O çizgilerin biraz yuvarlaklaştırıyorum. Birleştiriyorum. Ve oradan aşağı geliyorum. Biraz aşağı doğru sivrilen bir yumurta şeklinde oluyor. Çok hafif yani. Çok az. Şimdi bakalım kalıp için uygun mu? Bence gayet uygun. Bu kadar büyük olduğuna bakmayın çünkü bunlar küçülecek. Şimdi bunun orta noktasını bulalım ve oradan katlayalım. Baş kalıbını da bu şekilde oluşturalım. İşte böyle. Başımızda oluştu. Hemen şunları çekiyorum. Şuraya getiriyorum. Kolumuz, bu da bacağımız. Bu şekilde kalıbımızı oluşturduk. Bu kalıpların bir fotoğrafını çekip Instagram sayfamda paylaşacağım. Bu videoda sadece bir bez bebek yapmak için sıfırdan kalıp oluşturmayı anlattım. Diğer ikinci bölümde artık bu kalıbı kumaşa uygulayıp dikeceğiz. Görüşmek üzere.